Allah tamamını erdirsin. İnşallah. Başarılar dileriz.
Burası iki bin on yedide ihale edilmiş. iki bin on sekiz sonunda yüzde yirmi beş ilerlemeyle durmuş. yüzde yirmi beşlik inşaat ilerlememizde yüzde yetmiş sekize çektik. Bütün çabamız bu yıl sonuna kadar bu hattımızı açmak.
İnşallah. İnşallah başaracağız. İnşallah bu sene sonu yolcu olarak geleceğiz ve buradan trenimize binip e, Aşiyan'a hızlıca iniş yapacağız. İstanbul'da özellikle Boğaz hattında e, füniküler çalışmalarımıza ayrı bir önem veriyoruz. Onun altını özellikle çizeyim. Haziran iki bin yirmi yılında öz kaynak bütçesini de planlayarak süreci başlattık. Bugün itibariyle inşaatı yüzde seksene ulaşmış. Tren alımını yurt dışından yaptık bu dönem içerisinde. Tren alımı ile ilgili süreçte tasarımından rengine varıncaya kadar vatandaşı da sürecin içine sokarak, onların renk tercihlerini de alarak e, yapımına başlattık. Bir İsviçre firmasıyla dünyada bu konuda gerçekten önemli bir e, konuma sahip bir firmayla. M altı hattıyla bağlantı dediğim gibi ama aynı zamanda Aşiyan'dan da şehir hatlarımızla deniz yolculuğuna devam edebilecekler. Bu da e, güzel bir e, avantaj sağlayacak. E, özellikle Anadolu Hisarı, Küçüksu veya Kandilli iskeleleri ile e, desteklenen bir e, denizcilik hatlarımızın e, işletmesini burada hayata geçireceğiz.
on altı milyon için çalışıyoruz.